Evet arkadaşlar bugün 4 kişi bir video çekmeye karar verdik.
Merhaba.
Bu videomuzda biz ne yapacağız?
Saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynayacağız 4 kişi. İlk olarak ben kamerayı tutacağım. Bu videoyu hepimizin hesabına yükleyeceğiz. Ebe kim olacak?
Bu arada hepimizin hesabına
Ben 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 ben. Ben alırım. Ebe ben olurum ben çok iyiyim.
Tam Erdem olacak, Erdem olacak. Erdem olacak.
hepimizin hesabı
Erdem'den sonra ben.
Öyle bir şey yok.
he- hepimizin hesabına abone olmayı unutmayın.
Tamam kalk hadi kalk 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 kalk. Şimdi Zeynel, ay Erdem <laughs> geç. Şimdi Öğretmen tahtaya bir yazı yazdı sonuna nokta koymayı unuttu. Ay.
On. Ay.
20 40 60 Evet 60'a kadar. Hızlı mı yavaş mı? Dur oğlum tutamıyorum ki.
Ben yapayım.
Tamam dur bekle.
Ben yapayım. Burası bak. Burası yavaş, burası.
Dur. Ha öyle bir şey yok.
Dur.
Hızlı. Hızlı sesli olacak.
Heh, tamam iyi tamam. Ya hayır.
Tamam mı? Oğlum 60'a kadar hızlı ya.
Tam böyle. Tamam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Yavaş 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 çocuklar.
Hani hiç kaçak geçiyor kuzum. Hiç fark etmez yani varsa tabii kaçak tercih ederim ama açık olsun. Açık. Ebesi. Aşkım. Ne yapıyorsun?
Görmedi, görmedi.
Şey şey içine koy içine koy.
Bu arada hepimizin hesabına abone olun.
Ama koca mutfağı bu ışığı sanki yetersiz yapmışlar. Değil mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sana bir şey değil mi? Senin şurada ledlerin olması lazım.
Abla ışık yoktu bile ben bir gittim bunu buldum. Böyle büyük bir Kördü.
Allah'ım ve bir de büyük takmışsın. Bir şey değil mi?
Çok kördü.
Şuraya bir yere led taktır. Hatice nasıl güzel olur.
Yere takma dur hele.
Evet, yazın gelsin ona led taktıralım.
Patron gibi yapmışlar bir tarafa.
Yaptığımız kolonyalarınız mı ebe olmayalım.
Buna da yaptı. Yapmadı mı sanıyorsun?
Tamam.
Evet ama. Yaptı da Allah'tan kumandaların pilleri bozuk.
Lan kaçıyorlar.
Sobe! Ay sobe bura değil.
Elim var şimdi.
<laughs> Sobe. Oğlum ne güzel ebeledik lan.
Ya ama
Evet.
Yaptığımız kolonyalar işe yaradı.
Ebeledik.
En, en önce Zeynep'e ebelemiştim.
Zeynel ebelendi. Tamam.
Tamam. Yaptığımız kolonyalar bizi korudu.
Zeynel geç. Evet. Evet.
Irmak abla yaptığımız
Hadi.
Evet.
kolonyalar bizi korudu küçükken.
Tamam. Öğretmen tahtaya bir yazı yazdı sonuna nokta koymayı unuttu. 10. Ay pardon. 40.
20.
40. Evet 40'a kadar.
40'a kadar sayayım. 40. Dur de.
Nasıl?
Dur de.
Dur.
Yavaş.
Yani orta işte.
Sesli mi sessiz mi?
Dur.
Sesli.
Hadi.
Evet arkadaşlar 40'a kadar yavaş.
Böyle oldu. Ya hadi boş.
Böyle.
Evet 40'a kadar yavaş sayıyor. 40'a kadar yavaş.
Buraya saklan.
Yok buraya saklanmayacağım. Evin en kuş kötelerine saklanıyoruz ya. Tamam.
Ya.
Kilere saklandık. Bizi bulamayacağını düşünüyoruz. Korku evi gibi maşallah.
Erdem Özge mi ağlıyor? Ağlıyor mu? Ağlıyor mu? Ver bana ver bana ver. Senin var mı? Neyse şeker de gitmedi tamam. Oğlum ben sana kardeşini emanet ettim sen.
Yine ebe. Ah lan kırıldı.
Bu arada ben Zeynel'i ebeledim ha.
Evet. Tek sorun şu an.
Kapının arkasına saklanmıştım. Salak hiçbir şey görmedi.
Bahar nerede? Neyse oğlum ben ebelenmedim ya.
Bak.
Hadi.
Bitti bitti.
Bahar. Bahar bitti oyun.
Gel bak.
Bitti. Bu arada
Ben de.
Hani siz bu kıza bakıyordunuz?
Ge- o diğer ça- odadayız.
Bir saniye annem beni çağırdı.
Arkadaşlar bu arada biz bebek bakmak zorundaydık az önce. O yüzden biraz sessizdik.
Bari geliyor şimdi.
Geliyorum şu telefonu verip.
Evet şimdi Zeynel tekrar ebesin.
Ya.
Yine ebe oldu.
Ya hayır ya ben öyle olmak istemiyorum.
Tam o zaman Bahar ebe. Bahar.
Çünkü ben...
Bahar sen ebesin kanka.
He? Çünkü ben seni ebeledim ya.
Sen ebesin. Hayır Bahar sen ebelemedin. Evet.
Öyle ben yapacağım öğretmen tahtayı.
Gel Erdem sen yap. Hayır.
Biz ne yapıyoruz bilmiyorum ki bu işi.
Öğretmen tahtaya yapıyorsun.
Ama sen
Bilmiyor musun?
sen söyle ya.
Tamam.
Öğretmen tahtaya bir not koydu, not koymayı unuttu, müdür geldi not koydu.
Sen Be- dur bekle. Öğretmen tahtaya bir yazı yazdı sonuna nokta koymayı unuttu. Müdür geldi noktayı koydu.
Tamam.
Seç her biri 10.
10
10
20 30
20 30 Of 30 oldu. Tamam.
Hızlı mı yavaş mı yapacağız?
Dur de.
Dur.
Yavaş.
Orta yani.
Hayır yavaş.
Yavaş.
Tamam. Dur.
Sesle. Evet.
Bir, iki, dört, beş, altı,
20
Pınar, Pınar
Gel gel.
Misafir odasına girdik arkadaşlar. Ayaklarımızı görmesin bu burada bizi bugün değil. Bugün. Çok kötü lan. Arkadaşlar. Hepimiz misafir odasına girdik. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şimdi biz nereden anlayacağız?
Kapkaranlık lan.
Bu bizim de. Dur lan. Kapının deliğinden. Kapının deliğinden bakın. Bakın bir şey var mı? Ama değildi ki. Evet.
Ebeledik.
Ebeledik. Evet. Oğlum şimdi ben mi ebe olacağım?
Aynen.
Evet of ben ebe olacağım. Ben şimdi bu kamerayla nasıl ebe olacağım?
İşte dur.
Ah.
Tamam ben.
Tamam.
Öğret.
Al sen tut.
Aa şey e, yatak odasına saklanmak var mı? Özge oradan çıktı.
Olur.
Hayır.
Tamam yok. Öğretmen.
Hatta ya bir.
Ya sen söyle bana.
Tamam.
Öğretmen tahtaya bir yazı yazdı sonuna nokta koymayı unuttu müdür geldi noktayı koydu.
Ö ö day.
Evet.
10. 20 alayım. 20'ye kadar mı sayacağım?
Evet.
Oğlum o zaman yavaş saymam lazım.
Tamam o zaman.
Yavaş ve ses sesli.
Tamam.
Tamam sesli sayacağım tamam. Hadi
Kamerayı ben
Şimdi kamera sende
kamera.
alabilir miyim?
dursun ya.
Tam kamera bende hayır.
Herkes istediği yere saklansın.
Evet.
Yatak odası yok.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Zeynel, buldum seni kanka. Evet Zeynel Sobe.
Ya bir bakalım sen orayı nereden gördün? Baktım
Seni gördüm hayır. Kim var burada? Kimse yok. Burada birileri var mı? Yatak odasına girmek yasaktı.
Koş.
Çok iyi yalnız.
Sadece
Oğlum ben az önce aynadan gördüm. Şimdi Bahar'ı bulacağız. Bahar nereye gitti? Bahar. Bahar.
Şurada mı lan? Bir şey gördüm. Lan besleyin.
O Beste'yi lan. Beste. Lan Bahar.
Kesin ben buraya.
Bahar. <laughs> Ne bileyim ben. Durun çekilin. Burada mı? Yok.
Nereye gitti?
Dur. Aklıma bir fikir geldi. Burada mısın? Yok. Burada da değil oğlum. Nerede bu kız?
Oğlum git oturma odasına saklan.
Ee, burada mı?
Yemek yiyecek misiniz dedi abla?
Az önce Bahar buralara geldi mi?
Burada çay var buraya gelmedi gelmedi.
Nereden buradan çek.
Ya ben buraya burada saklambaça girdim.
Nerede oğlum o zaman bu kız?
Şuraya saklanmış olabilir.
Yere koy. Bunu çok güzel sürer. Tekerlekli sever.
Bak.
Abi Bahar'ı gördün mü?
Yok görmedim.
Nerede lan?
Nerede bu? Ne bileyim ben. Bu kız nereye saklandı?
Gel şuraya. O...
Bahar. Bahar.
Oğlum bu kız nereye gitti?
Ne bileyim oğlum ben. Siz kapıların arkasına bakın lan. Pardon, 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 pardon.
Tamam mı?
Bak.
Gençler size poğaça pasta vereyim mi?
Bahar.
Hı?
Bahar.
Bak oturma odasına girmeyin çünkü oturma odasına aramanıza gerek yok kimse girmiyor oturma odasına.
Bahar.
Bana bardak versene.
Bahar neredesin Bahar?
Ver bebeğim oynasın hadi Beste ikiniz oynayın onunla.
Bahar'ı gördünüz mü? Bahar.
Beste dur elleme oynasın. Ha mutfak o ama Beste bu.
Bahar.
Beste burası kalabalık yani onu mutfağa oturttur oraya beraber oynayın.
Bahar. Bahar burada da değil.
Ferit gel de bu.
Ay! Ay!
Aa!
Evet.
Ah!
Lan lan lan.
Yakaladı. Aferin kız.
Dan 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 dan.
Beste.
Oğlum bu kız yakaladı beni.
Orada halıda oynayın bak bura kalabalık
Oğlum bu kız yakaladı beni. Nereden geldi ne bileyim ben.
Neredeymiş lan?
Oğlum abim bana git şuralara falan bak dedi.
Neredeymiş
Ben bakıyordum şuraya doğru bir koştum arkamdan bir geldi. Of. İlk Zeynel'e ebeledim Zeynel'e be.
Nerede?
Ah.
Zeynep boş.
Oh, evet değilim.
Öğretmen tahta.
Evet değilim.
Öğretmen tahta.
Hadi yap. Bu, bu sefer kamera benden durabilir mi?
Dön arkana. Öğretmen tahtaya bir yazı yazdık. Sonuna nokta koymayı unuttu. Müdür geldi noktayı koy.
Gözükmüyor lan. Dur. Evet.
Hadi.
Du.
Dur.
10. Ay pardon 20.
Hızlı yapma lan. Ben gözük.
40. 40. 40 tamam 40.
40.
Hızlı mı yavaş mı yapacağız? Bu sefer kamera benden...
Dur. Yavaş.
Ya. Bu sefer kamera...
Oğlum bu arada bu son oyun. Son oyun bu. Çünkü bayağı uzun oldu bu video.
Kaç Kamera bende durabilir mi?
Kesinlikle kimse izlemeyecek.
Aynen.
Hayır. Ee, bekle.
Dur.
Sesli.
Ya niye ben biraz hızlı yapayım.
Hadi ya. Ya hadi.
Oğlum 40'tasın zaten.
Benim saklandığım yere saklanalım.
Sen nereye saklanmıştın ki?
Oha çocuğa bak. Camdan camdan. Baba nereye gelmiş ya? Özür dilerim bu arada.
Oğlum videoda sesi çıktıysa öldüyse.
Özür dilerim. Ayağımı çarptım korktum. Zaten korkudan giremez ki buraya.
Beni bulamadınız.
Bu arada gözükmüyor hiçbir şey kara.
Oğlum ne yapabiliriz karanlıkta?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Karanlıktayız ve hiçbir şey gözükmüyor.
Birazcık sessiz ol sessiz ol. Önüme geçin lan. Ben Zeyn, Zeynep'le buradan bakacağım telefondan bakacağım.
Zaten bizi burada asla
Kapıyı.
Beni bulamadı.
Sessiz ol. Gelin gidelim. Kimse yerinden çıkmasın dedi. Gelin gidelim. Ben gidiyorum. Oğlum, oğlum bir şey diyeceğim. Bu son oyun zaten. Yürüyün gidelim yakalanak. Son oyundu. Oğlum of ya. Sona kaldım. Arkadaşlar bu son oyundu. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Çok yorulduk.
Bay bay.
Evet görüşürüz.
Bu arada yine yine söylüyoruz.
Şimdi videoyu biraz daha edit yapıp paylaşacağım.
Bu arada yine söylüyoruz. Ne olur hepimizin kanalına abone olun.
Hadi görüşürüz.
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 Zeynep'in de var bu arada.